The signing ceremony of the agreement between Republic of Turkey and the United Kingdom of Great Britain and Northern Ireland. Türkiye Cumhuriyeti adına Başbakanı Recep Tayyip Erdoğan, Büyük Britanya ve Kuzey İrlanda Birleşik Krallığı adına Başbakan Sir Keir Starmer, Türkiye Birleşik Krallık Eurofighter Typhoon İşbirliği Beyanını imzalayacaklardır. On behalf of the Republic of Turkey, His Excellency President Recep Tayyip Erdoğan, on behalf of the United Kingdom of Great Britain and Northern Ireland, His Excellency Prime Minister Sir Keir Starmer will be signing the U K-Turkey Statement of Eurofighter Typhoon Cooperation.
Önemli bir an, önemli bir basın açıklaması, imzalar atıldı. Türkiye'nin Eurofighter anlaşması, İngiltere Başbakanı ile Cumhurbaşkanı Erdoğan arasında Eurofighter İşbirliği beyanı diyelim imzalandı. Tam adı bu. Eurofighter İşbirliği beyanı İngiltere Başbakanı'nın Ankara'ya gelmesiyle birlikte imzalanmış oldu. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan orada İngiltere Başkanı Starmer'la beraber
Anlaşmanın imza töreni sona arz ederim.
anlaşma beyanını e, imzaladılar.
The signing ceremony of the agreement is hereby
Açıklamalar da yapılacak şimdi, onlara da kulak verelim. Bu uçakların önümüzdeki yılın başında Türkiye'ye gelmesinin planlandığını ifade etti Savunma Bakanı Güler.
Sayın Başbakan, değerli heyet üyeleri, kıymetli basın mensupları, hepinizi en kalbi duygularımla, saygıyla selamlıyorum. Birleşik Krallık Başbakanı değerli dostum Sayın Starmer'i ülkemizde ağırlamaktan büyük bir memnuniyet duyuyorum. Kendilerine ve heyet üyelerine bir kez de sizlerin huzurunda hoş geldiniz diyorum. Stratejik ortak ve müttefik ülkeler olarak ikili konuların ötesinde uluslararası gündemi meşgul eden birçok meselede kendisiyle yakın diyalogumuz var. Bugünkü görüşmelerimizin odağını ticaret ve savunma ilişkilerimiz teşkil etti. Malumunuz Birleşik Krallık ülkemizin en büyük ticaret ve yatırım ortakları arasında. Ticaret hacmimizi ilk etapta otuz milyar dolar, ardından kırk milyar dolara çıkarma kararlılığındayız.
Ekonomik ilişkilerimizi daha da güçlendirmek hususunda kararlıyız. Serbest ticaret anlaşmamızın güncellenmesi dahil birçok tedbiri ilgili kurum ve kuruluşlarımız alıyor. Üçüncü ülkelerde ortak yatırımlar yapma imkanları üzerinde de duruyoruz. Enerji ve savunma sanayi alanında yeni ortaklıklar kurmayı hedefliyoruz. Ayrıca çok sayıda Birleşik Krallık vatandaşının Türkiye'yi ikinci evi olarak görmesinden büyük memnuniyet duyuyoruz. Bu potansiyeli en iyi şekilde değerlendirmek amacıyla aramızda ikili işbirliği çerçeve belgesi imzalanmasına yönelik müzakerelere de başladık. İnanıyorum ki bu adımlarla ilişkilerimizi ve stratejik ortaklığımızı çok daha ileri bir seviyeye süratle taşıyacağız. Değerli basın mensupları, Eurofighter Typhoon savaş uçaklarının tedarikine dair uygulama düzenlemeleri heyetler arası görüşmelerde imzalandı. Biz de az önce Sayın Starmer'la bu konudaki işbirliği beyanına huzurlarınızda imza attık. Bu mutabakatı iki yakın müttefik olarak aramızdaki stratejik ilişkilerin yeni bir nişanesi olarak görüyorum. Süreç boyunca Eurofighter Konsorsiyumu nezdinde Birleşik Krallık'ın yürüttüğü çalışmalardan ötürü Sayın Starmer ve ekibine teşekkür ediyorum. Konsorsiyum üyesi diğer müttefik ülkelerin liderlerine de yapıcı tutumlarından dolayı takdirlerimi bildiriyorum. Birleşik Krallık'la bu işbirliğimizin savunma sanayinde müşterek projelere de kapı aralayacağına inanıyorum. Kıymetli basın mensupları, bugün ayrıca değerli dostumla birlikte Gazze'deki gelişmeleri bir kez daha değerlendirme imkanı bulduk. Bu vesileyle Sayın Başbakanı Filistin Devleti'ni tanıma kararı almalarından ötürü bir kez de sizlerin huzurunda şahsım, milletim adına tebrik ediyorum. Biz bu karara iki devletli çözüm yolunda cesur bir adım olarak bakıyoruz. Yaklaşan kış şartlarını dikkate alarak Gazze halkının ihtiyaç duyduğu insani yardımların ulaştırılması büyük önem arz ediyor. Bu konuda Birleşik Krallık'la da birlikte adımlar atacağımıza inanıyorum.
Gazze'de sağlanan ateşkesin korunması ve ihlallerin önlenmesi noktasında da hepimize sorumluluklar düşüyor. Bunun için özellikle İsrail'deki mevcut hükümetin dizginlenmesi gerekiyor. Keza Ukrayna'daki son gelişmeleri de Sayın Başbakan'la değerlendirdik. Dördüncü yılını tamamlamakta olan bu savaşın bir an önce adil bir barışla çözüme kavuşturulması yönünde ortak duruşumuzu teyit ettik. Suriye'de ise kalıcı istikrarın Suriye hükümetinin desteklenmesiyle mümkün olacağını bugünkü görüşmelerimizde vurguladık. Tabiatıyla bu çabalar sürdürülürken iç ve dış aktörlerin ülkeyi istikrarsızlığa sürükleme çabalarının da önlenmesi gerektiğine önemle üzerinde durduk. Sözlerimin hitamında Sayın Starmer ve heyetine bir kez daha ülkemize hoş geldiniz diyor. Hepinizi en kalbi duygularımla selamlıyorum. Thank you.
Uh, thank you, uh, President Erdogan. It's a real pleasure to be here with you, my friend, and to have the chance today to strengthen this important bond.
Çok teşekkür ederim. Sizlerle birlikte burada olmaktan çok büyük bir memnuniyet duyuyorum Sayın dostum. Bu gerçekten çok önemli ilişkiyi güçlendirme fırsatımız var.
Our countries may sit at either end of Europe, but we're strong partners, working more closely together now than ever before.
Her iki ülke Avrupa'nın iki ucunda olabilir. Ancak birlikte şu anda eskisine oranla çok daha yakın çalışan iki ülkeyiz.
We're united behind our collective security as NATO allies, united in our support for Ukraine through the coalition of the willing, and united in working for peace in the Middle East.
Avrupa'nın ortak güvenliği için NATO müttefikleri olarak çalışıyoruz. Ukrayna'yı yine Gönüllüler Koalisyonu çerçevesinde destekliyoruz ve Orta Doğu'da da barış için birlikte çalışıyoruz.
I pay tribute to the role that you have played in delivering the first phase of the peace plan in Gaza.
Bu anlamda sizin oynamış olduğunuz rolün özellikle altını çizmek isterim.
We are now working together to implement that deal as fast as possible to put the region onto a better path.
Gazze'deki barış planının ilk aşaması yerine geliyor ve şu anda da bu anlaşmanın mümkün olduğunca kısa bir süre içerisinde uygulanması aşamasındayız ve bölgeyi çok daha iyi bir noktaya getirmeye çalışıyoruz.
Our work together spans all these issues: trade, including negotiations for a new modern free trade agreement, security, counterterrorism, migration, energy, and much more.
Tabii ki ortaklığımız ticaret, tabii ki yeni modern bir serbest ticaret anlaşmasının müzakeresi dahil olmak üzere güvenlik, terörizmle mücadele, göç, enerji ve birçok farklı konuda birlikte yapabileceğimiz çok şey var.
It reflects our clear sense of Turkey as a growing power of huge economic and strategic significance.
Bu gerçekten Türkiye'ye giderek artan öneme sahip, ekonomik ve stratejik öneme sahip bir ülke olarak yaklaşımımızı ortaya koyuyor ve burada çok büyük bir adım attık bugün ve stratejik bir ortaklığı duyuruyoruz ve şu aşamada ilk Birleşik Krallık Türkiye ikili işbirliği çerçevesini burada duyuruyoruz.
And so we're taking a big step forward here today. Together, we are announcing a strengthened strategic partnership and launching the first ever U K-Turkey bilateral cooperation framework. It is a landmark moment, reflecting the increasing depth and breadth of our existing cooperation and our ambition to go further.
Ve bu gerçekten çok önemli bir mihenk taşı. Şu anda mevcut olan işbirliğimizin derinliğini artıracak ve bunu daha ileriye taşıyacak bir adım.
At the heart of this Is our agreement today that the U K will provide Turkey with twenty new Eurofighter Typhoon aircraft, with the option to provide more in future.
Bütün bunun kalbinde bugün imzalamış olduğumuz anlaşma var. Birleşik Krallık Türkiye'ye yirmi Eurofighter Typhoon uçağı sağlayacak ve gelecekte de daha fazlasını sağlama tercihi var.
This will bolster security across NATO, deepen our bilateral defense cooperation, and boost, boost economic growth here and in the United Kingdom, securing twenty thousand British jobs, building these state-of-the-art fighter jets.
Bu NATO'daki güvenliği derinleştirecek, artıracak, ikili e, savunma sanayindeki işbirliğimizi artıracak ve aynı zamanda hem burada hem de Birleşik Krallık'ta ekonomik büyümeyi artıracak ve bu çerçevede yirmi bin istihdam imkanı sağlanacak ve e, bu e, uçakların e, birlikte e, oluşturulması, birlikte inşasında çalışacağız.
That is something to celebrate. I'm proud that British Typhoon will form a vital part of the Turkish Air Force for many years to come, as you defend NATO's southeastern flank for the good of all of us.
Bu anlamda gerçekten stratejik önemli olan bir çalışma. Türk Hava Kuvvetleri'ne önümüzdeki yıllarda NATO'nun Güneydoğu kanadını hepimizin çıkarına siz korurken destekleyecek.
We're going even further today by relaunching the Tatlı Dil as our flagship bilateral forum, a dialogue not just between our two governments, but also between our business people, parliamentarians, academics, and scientists, bringing together the rich science and innovation in both of our nations to forge new links and opportunities for collaboration.
Bugün çok ileri aşamalarda tabii ki müzakereler gerçekleştirdik. Yine Tatlı Dil Forumu'nun yeniden lanse edilmesiyle ilgili olarak çalışmalarımızı başlatmaya karar verdik. Bu sadece iki ülke arasında değil, iş adamları, parlamenterler, akademisyenler ve bilim adamları arasında bir diyalog oluşturulacak ve bu da her iki ülkede bilim ve yenilikçiliğin desteklenmesi ve ortaklaşa dayanışmamızın bir sonraki aşamaya taşınması sağlanacak.
It is another unmistakable sign of our commitment and our intent.
Bu bizim bu konudaki taahhütümüzü ve niyetin çok önemli bir sembolü.
So this is an historic day.
Dolayısıyla bu tarihi bir gün ve bu anlamda Sayın Cumhurbaşkanı'na göstermiş olduğu misafirperverlikten dolayı, sıcak karşılamadan dolayı teşekkür etmek istiyorum ve ortaklığı için teşekkür etmek istiyorum.
I want to thank Mister President for his hospitality, the warm welcome that he showed to us today, and his partnership. I look forward to delivering these shared ambitions, strengthening our work together, and being back here in Ankara for the NATO summit next year.
Gelecekte bu ortak çıkarlarımız ve ortak niyetlerimizi yerine getirmek ve birlikte çalışmayı destekleme konusunda çok büyük bir istek duyuyorum ve önümüzdeki yıl NATO zirvesinde tekrar Ankara'da olmaktan büyük bir mutluluk duyacağımı ifade etmek istiyorum.
Thank you.
Teşekkürler.